Abi bana sadece M dört seçtirdi.
Tek silah mı geçmişler o zaman, anlamadım. İki silahtı bu normal.
Bu neymiş ya? Ben hiçbir şey anlamadım abi.
Karşıdan karşıya fight. Şurada var bir tane.
Taş geldi ya. Oyunun sesleri çok yüksek. Abo.
Bak sen şimdi. M yirmi dörde geç. Sen neredesin lan?
Orospu. Tövbe estağfurullah.
Sağından mı?
Karşımdan herhalde. Abi sesler çok.
Vallahi ben yüzde otuza çektim. Şuradan senin loot'u alayım. La adam yanımıza gelmiş, yatmış tam yorum. Hiç haberimiz de yok. dört yüz yetmiş beş level ne? Hayatsız. Free kill'imi çaldı. Oğlum nasıl headshot gitmez o ya?
Lan benim killerimi niye çalıyorlar ya?
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Of! <laughs> Headshot'ın güzelliğine bak. Adamın iki saat görünmezliğinin gitmesini bekledim ama.
Helal abi.
<coughs> Şurada biri mi vardı lan az önce? He. E yine headshot gitti ama çaldılar. Oy! Yat oğlum aşağı.
Vurdum mu ben ya? Vuramamışım bak. Lan.
Şu bombayı al. Şuradan mermileri al. Şuradan S L R'ı al. altı X al. Dipçiğini al. Ver sen şimdi. Neredesin hacı sen? Yanına geleyim ben senin. Aa, soldan gelen var. Soldan gelen var.
Öldüm.
Şuradan gelen var. Nerede o çakal? Ya.
Lan şu oyunu var ya. Mito gibi oynasam başka bir şey istemem ya.
Oy.
Aynen aynen. Aynen.
Headshot mı geldi?
Abi Mito gibi oynamak mümkün değil. Headshot attım birine.
Headshot.
Çok da güzel bir headshot attım adama koşarken.
Hacı iki tane body yedin ama öl ya.
Ya bak yine çaldılar ya.
Kırkız bunlar, kırkız. Benim mermi bulmam lazım. Aha buldum.
Sen ölmüyor musun abi hiç?
Valla bir kere öldüm, bir daha da ölmedim.
Vallahi mı diyorsun?
Ha, şey tövbe iki defa öldüm. Seni vuran sağda yatan adam var ya, beni de vurdu.
Ben bayağı öldüm ya.
Hacı sola yatmayı düşünüyor mu? Aha aşağı düştüm. Şu canım biraz da olsun. Of sekiz oldu. Son.
sekiz kill mi?
Ha. Lan dokuz kill. Sana sıkıyor, sana sıkıyor şurada. Ah be. Seni koruyayım derken öldüm ha. Şuradan lootum, lootumu almayın oğlum. Benim lootumda çok güzel şeyler var. Almayın lootumu.
üç.
üç mü? Güzel.
Ya üç kişi üst üste vurdum onu diyorum. Yoksa killim daha fazla.
Ha. Daha ne baban, daha ne istiyorsun daha? Ama abi ona bak, kim çaldı lan onu?
Ben değil.
Yo canım, sen çalsan da helal olsun.
Şurada çok var ya.
Bu yanımdaki sen misin lan? Yok değilsin.
Evet.
Şunu al, şunu al.
Adamlar nerede yatıyorlar?
Dragunov. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Tamam, Dragunov'u aldık. Bak sen şimdi.
Dragunov çok iyi ya.
Abi dur bir dakika ya. Solda yatan varmış, görmedim onu. Bir tane keklik vardı.
Şurada. Koşuyor. Koşu yoluna bir tane vurdum, ayak yedi ya.
Ben de bir body attım da ölmedi. yüzde yüz. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Ha vurdular onu. Şu iki. Hadi lan, son kill alamadım. Kaç kill aldın? Bakayım, altı kill.
altı.
on kill de benden.
on dakikaymış.
Ha.
Süresini de öğrenmiş olduk.
elli kill alınca bitiyor ya, dakikaya bakmıyor. Bir de iki tur.
yirmi beş yirmi beş o zaman değil mi?
Yo elli elli. yirmi beş yirmi beş değil de. elli kill alıyorsun ilk tur bitiyor. elli kill alıyorsun ikinci tur bitiyor.
Ya
Abi bir yere çıkamadım ki ya.
son saniye çaldılar gene ya. Ha.
Görünce de tam görüyorum. Dört kişi aynı anda gördüm ya.
Adamı havada vurdum. Onu da çalmasınlar ya. Hacı ben sana bir şey diyeyim mi? Köpek gibi sprey atıyorlar ya. Ama ben şunu fark ettim. Bazılarının spreyi gerçekten çok tuhaf. Yani config kullandıklarından e, adım gibi eminim yani.
Konfig ne oluyor?
Sekmiyor. Yani seni sprey atmana gerek kalmamış oluyor.
Ha,
Yok hem yok. Al otomatiği, normal oyna. Adamlar rushlıyorlar. D M R'la falan hiçbir şey yapamıyor. Bu sefer de millet D M R oynamaya başladı anasını satayım. Ya yine mi asist ya? Vurdular mı lan onu? La adam önümde gidiymiş. Ama ya üf. Önümdeki adamı vuramadım ya. Ben şu canlanma kitini değiştireyim ya. Şu küçük yeni çıkan bir tane silah vardı H M S'lerde, neydi o? Hele bir de şunu kullanayım.
bilmiyorum ki.
Bak soldan geliyorum, adamlar sağa gidiyor. Sağdan gidiyorum, soldan geliyorlar.
Nasıl ya? Adama E S attım ölmedi.
Ama o kadar vurdum öl. Öldü. Spreyi bıraktım, ondan sonra öldü la adam.
Abi adamlar çok güzel sprey atıyor ya.
Aynen. Lan nereden ner
Bu P U B G'yi ne güzel oynuyorlar millet.
nereden nereye nasıl spreyler atıyorlar var ya, aklım duruyor.
Ha?
Dur anam beni görme. Aha üç kilo oldu. altı kilo oldu.
on kilo oldu benim.
Süper Mario musun oğlum, ne zıplıyorsun kafama? Ödüm koptu. <laughs> Hacı ben sana bir şey diyeyim mi? Ben bu yeni silahı çok sevdim.
Hangisiymiş o? Dragon'un mu?
Yo yo. Neyle bu silahın adı? C S dokuz. Çok az sekiyor ve çok seri.
O neymiş ya? Neydi o? H M S'de mi?
He.
Yok.
H M S'de en altta.
J S dokuz.
Aynen. Aşırı tatlı bir silah ya.
Lan oğlum.
Bu silah da hasar vermiyor abi.
Hayır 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 hayır. Oy, son saniye. Canım dolana kadar kimse gelmesin lütfen. Adamı nereden vurdular lan? Anam dur, sıkma. Oy on bir. <laughs> Hayır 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 hayır.
on iki vurdum. Sen kaç vurdun?
on bir.
Ne ara o kadar vurdun abi?
Aa, şu silahı geçince oldu. <laughs> Bir de bildiğin yatmanın yatışını yapıyorum yani. on iki. Oğlum başka adama sıktılar, bana geldi. Böyle bir talihsizlik olamaz ya.
Ben on altı vurdum.
on üç. Hadi be. Kaybettik. Silahı elime bir türlü çekemedim.